Değerli takipçilerim, ASTRA F RÖLANTİ motoru başlığımız fikriniz var mı? Rolanti motoruyla ilgili söyleyecek olduğum şu. Ben rolanti motoru mil ayarına, kalibre ayarını elden yapıyorum. Bunu tamamen kendi imkanlarımla bile buldum. Böyle bir araçlarda sıkıntı olduğunu ibre milinden dolayı. Ve ben bunu elle ayarlıyorum ama bunu böyle ayarlamak çok ilkel bir yöntem. Belki rolanti motorunun hani orijinali değil de sıfır aldığımız için arızasız olduğundan dolayı belki bizim onu elimizden uzatmamız ona bir sıkıntı veriyordur. Ben bir rolanti motorunu bu araç üzerinde en fazla bir yıl kullanabiliyorum. Benim olduğum bölgede bir parçacıya sordum. Rolanti motoru satıyor musun diye ihtiyacım vardı o zaman. Dedi ki satmıyorum dedi. Kesinlikle. Niye? Sorduğumda dedi ki sağlam motoru alıyorlar, bozup geri getiriyorlar veya bu çalışmıyor diyorlar. Ayarını bilmiyorlar oysa. Dedim nasıl ayarı yapıyorsunuz? Dedi ki rolanti motorun aracın üzerine bağlayıp kontağı birkaç defa açıp kapatıyoruz, ayar oluyor. Ben bunu denedim, bu şekilde ayar olmuyor. Bu konu hakkında bilgisi olan varsa yorumlara yazabilir mi? Buna orijinal bir ayar nasıl yapılabilir araç üzerinden? Hani mililiyle biz elimizle oynamadan nasıl bir ayar yapabiliyoruz? Bu konu hakkında bilgisi olan varsa ustalarımdan, diğer takipçilerimden, kullanıcılarımdan yazarlarsa memnun olurum. Ben de araç üzerinde denerim. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler, kazasız.